Bu bayramda torunlarınıza ne kadar harçlık vermeyi düşünüyorsunuz?
Çok. Emeklinin sorunu biter mi hiç? Emeklinin acıları, perişan olduklarını. Her şey göz önünde. Anlatmaya gerek yok gerçekten. Kötü. Her gün kötüye gidiyor.
iki yüz yeter mi? üç tane var, iki, dört, altı eder. Yeter mi? Yeter herhalde değil mi? Emekli ancak o kadar olur. Yapacak bir şey yok.
Yok ki. Burada kimse yok. üç bin lira gönderdim iki torunum.
Beş tane torun var, onları bölüştüreceğiz, bitti.
Yetmeyecek.
Kurban almayacağız.
Yetmeyecek.
Çikolata, mukolata dört bin lira oraya kurbana para yetmiyor. Orası açık kalıyor yani.
Yok ki veremeyeceğiz ki. Veremeyeceğim. Yok, yetmiyor, paramız yetmiyor. Veremiyoruz işte. Az, az oluyor, kendimize yetmiyor. Yeni ev aldık, ev ödüyoruz. Toruna kenara.
Torunlar canım için feda. Alacağımız ikramiyeyi veririz onlara. Devletin verdiği parayı veririz. Torunlar olmasa zaten hayat olmaz. Onlar için canı feda.
Elimizden geleni veririz. Yapacak bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kendimi yetmiyor bu devirde. Eski şeylerimizi de unuttuk artık, geleneklerimizi de.
Niye peki sizce?
E, yokluktan yapamıyoruz. İstediğimizi de yapamıyoruz.
Torunlara ne kadar harçlık vereceğiz? Yani para nereden vereceğiz ki? Emeklileri görüyorsun. Şu emekliler hepsi bir bedavaya tuvalet arıyor. Bir çay olmuş on beş lira. O çay parasını veremiyor. Ne vereceğiz ki? Ne yiyeceğiz? Buyurun. Dolapta bir şey var mı? Bir baksınlar bir. Emekli harap yani, ölü. Bitti.